Evet, çağımızın, asrın.
Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, çağımızın asrın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Adıyaman'ımızda 6 Şubat'ta ülkemizin güneydoğusunda meydana gelen depremden fena şekilde Adıyaman'da etkilendi. Binlerce vatandaşımızı kaybettik, binlerce vatandaşımız yaralandı. Ölenlere Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum dedi.
Evet, çağımızın, asrın felaketiyle karşı karşıyayız. Adıyaman'ımızda 6 Şubat'ta ülkemizin güneydoğusunda meydana gelen depremden en ağır şekilde etkilendi. Binlerce vatandaşımızı kaybettik. Binlerce vatandaşımız yaralandı. Ölenlere Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Yaralılarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.
Kahramanmaraş merkezli deprem yüzyılın en büyük depremi diyebiliriz. Tarihi binalarımıza bakıldığında zaman depremi nasıl etkili olduğu görüldüğünü belirtti.
Çok büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık 6 Şubat'ta. Belki de 1000 yılın felaketiydi. Çünkü tarih kitaplarında 1140'ta Maraş civarında bu tür bir depremin olduğu ve Maraş vilayetinde 40 bin kişinin olduğu yazıyor. Herhalde o tarihten beri de bu bölgede bu kadar büyük bir afet yaşanmadı. Böyle bir büyük afetin yaşandığını nereden anlıyoruz? Tarihi camilerimiz, Ulu Camimiz yerle bir oldu ki 500 yıllıktır en az yapılma süreci. Bu süreçte vatandaşlarımız bazen sıkıntılar, çok büyük sıkıntılar çekti. Hepsinin farkındayız. Ama şu anda artık yapılması gereken vatandaşlarımızı yeni yerlerine barınma sorununu halletmek şekilde yeni yerleşimlerine, öncelikle çadır kentlere ve konteyner kentlere, daha sonra da kalıcı konutlarına bir an önce kavuşturmaktır. Bunun için devletimiz, Cumhurbaşkanlığımızın başkanlığında Çevre Şehircilik Müdürlüğü, Çevre Şehircilik Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, AFAD gece gündüz 24 saat çalışmak suretiyle ortaya bir irade koymuştur. Hep birlikte ilimiz, memleketimizin diğer depremden etkilenen illerinde olduğu gibi Adıyaman'da da kalıcı konutların yapılması için alanlar belirlendi. Yine konteyner kentlerin kurulması için alanlar belirlendi. Yaklaşık 18 noktada konteyner kentlerin kurulması çalışmalarına hızla başlandı. Çadır kentler zaten önemli ölçüde kuruldu.
Ve vatandaşımızın günlük 3 öğün yemek yiyebilmesi için gerekli düzenleme ve teşkilat hazırlandı. Ben gerek ilimizde çalışan memurlara, gerekse de il dışından gelerek bizlere destek olan bütün memur ve gönüllülere buradan aracılığınızla teşekkür ediyorum. Bu zor günlerimizde bizi yalnız bırakmadılar.